Yarın artık yanımızda olmayacaksın. Annem, babam, ailen, hepsi, hepimiz geride kalacağız. Kocanın yanına gittiğinde.
Yarın buradan ayrılacaksın. Ağlama lütfen.
Bu bizim hatamız. Onu evlendirmek için çok acele ettik. Çok acele ettik.
Biz sadece onun için en iyisini istedik. Bir an önce yuvasını kursun istedik. Sakin ol lütfen. Thapki de bizim kadar mutsuz olmalı.
Anne, baba, buraya gelin. Çabuk olun.
Thapki?
Baba, süslemelerin büyük kısmını söktüm ama bu, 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 bu ışıkları bir türlü çıkaramadım. Lütfen bunları sen söküver, gerisini ben hallederim.
Abla, ne yapıyorsun sen?
Aditi, uyandın mı canım? Bu harika. Öyleyse birlikte çalışabiliriz. Daha çabuk bitiririz.
Ne yapmamız gerek?
Görmüyor musun? Yapılacak pek çok iş var. Bütün bu süslemeleri sökmeliyiz. Yemek firmasıyla süsleme firmasının malzemelerini geri...
Thapki!
E, kızım Thapki. İyi misin?
Ah, dengemi biraz kaybettim baba ama iyiyim. Ah.
Dikkat et.
Ayrıca iskemleler var.
Thapki. Kızım. Dün ne oldu?
Neden söz ediyorsun anne? Dün geç, geçmişte kaldı. Artık geçmişi unutalım. Anne, geçmiş geri gelmeyecek ki. Gelecekse henüz be, be, belirsiz. Artık bu, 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 bugünü düşünelim. Bu, bugün yapılacak çok iş var anne. Öyle değil mi? Öyle değil mi baba? Baba, sen şu süsleri sök, Aditi ile ben de diğer işleri halledelim.
Kızımız gerçekten çok cesur Punam. Biz de cesur olmalıyız, değil mi?